E, sınıf içerisinde veya eTwinning projelerinde kullanabileceğimiz e, etkili bir video hazırlayıcı olan Renderforest'tan bahsedeceğim. Renderforest'e giriş yaptıktan sonra e, şuradaki menüden dilini Türkçe'ye çevirebiliriz. Türkçe dil seçeneği sunuyor. Öncelikle giriş yapıyoruz. E, birçok özelliği var aslında. Bir tek video hazırlama değil, web sitesi, logo hazırlama özellikleri de var. E, bugün e, size sadece video hazırlama özelliğinden bahsedeceğim. Şuradan sayfa dilini önce Türkçe'ye çevirelim. Evet, şu anda Türkçe oldu. Videolarda animasyonlar bölümünü tıklıyoruz. Bakın burada hazır bize bir sürü animasyon videoları gösteriyor. E, bunlardan projenizin konusuna uygun olan bir paketi seçeceksiniz öncelikle. Tüm boyutlar bölümünden e, geniş ekran, dikey ya da kare şeklinde e, nasıl bir video olmasını istiyorsanız buradan e, isteğinize uygun şekli seçebilirsiniz. E, üç bir açıklayıcı video kitinden başlayalım. Önce bunu deneyelim. E, tıkladığımız zaman bakın şuradaki premium sahneler içerir. Buna dikkat edeceğiz. Hazırladığımız parçalarda bu şekilde işaret varsa onu çıkarmanız gerek. E, çünkü bu şekilde işaret olduğu zaman indiremiyoruz. E, paralı üyelik istiyor bizden. Şöyle bir bakalım ne olduğuna. Evet, bu şekilde animasyon hazırlayacağız. Şimdi oluştura basıyoruz. E, burada karşımıza yine iki seçenek çıkıyor. E, bir tanesi sıfırdan başlamak. Tüm parçaları kendinizin seçtiği bir animasyon hazırlama e, seçeneği. Diğer seçenek ise e, anlatmak istediğiniz cümleleri hazır buraya yazıp size otomatik olarak e, bir animasyon çıkarmasını isteyebilirsiniz. E, iki seçeneği de deneyeceğiz. Önce hikayemizi girerek deneyelim. Bakın burada e, videomuzda gösterilmesini istediğimiz cümleleri buraya yazmamızı istiyor bizden. Buraya yazalım. E, proje oluştura bastığınız zaman e, kaç tane cümle çıkacağını size burada gösteriyor. Şu an benim yazdığım yazılara göre beş tane e, video hazırlayacak. Yani beş parçadan oluşan bir video hazırlayacak. beş sahnenin olduğu. Proje oluştura basıyorum. E, bakın aşağıda beş parçadan oluşan bana bir animasyon hazırladı. E, ve size az önce bahsettiğim iki tane premium özellikli parça koymuş. E, şimdi bu şekilde kaydedersem e, indirmeme izin vermez ya da ön izlememe de izin vermez. O yüzden bu iki sahneyi değiştirmem gerek. Değiştirmek için şuradaki üç noktaya basıp değiştire basıyoruz. Buradan premium scan özelliği olmayan e, video parçası seçmem lazım. E, bakın el sallayan adam. Şu el sallayan adamı seçelim. Değiştire basıyorum. Bakın bu değişti. Şu üçüncü seçeneği de değiştirmem lazım. Yine üç noktaya basıyorum. Değiştir dedim. E, ya buradan kadın karakter de seçebilirsiniz. Bakın bir sürü çeşidi var.
E, premium özelliği olmaması lazım. Ona dikkat edeceksiniz. Şuradan bir tanesini seçelim. Bir tanesini seçtim. Değiştir dedim. Evet, şu anda premium özellik yok. E, burada başka ne değiştirebiliriz? Şu üst tarafta stil var. E, buradan görünüşlerini değiştirebilirsiniz. E, bu ikisi arasında ne fark var? Evet, bu adam gülümseyerek anlatıyor. Geçiş bölümünden geçiş animasyonlarını değiştirebilirsiniz. Bakın burada bu şekilde değişiyor. Şunu seçerseniz bu şekilde. Burada bulut şeklinde değiştirdim. Yazı tipleri e, premium özelliğe sahip. O yüzden yazı tipini değiştiremiyoruz. E, renk bölümünden animasyonunuzun renklerini değiştirebilirsiniz. Bakın burada bir sürü renk seçeneği var. Şuradan ne deneyelim mesela. Bunu bastığımızda bakın alt tarafta gösteriyor nasıl değiştiğini. Evet, değiştirdiğiniz zaman bu renk tonlarında bir animasyon hazırlıyor size. Videolarınızda bu renkler geliyor. E, müzik bölümünde hazır müzikler var burada kendisinin verdiği. E, buradan müzikleri şöyle sol tarafından dinleyip artı işaretine basarsanız üst taraftaki müziği değiştirir. Deneyelim bir tanesini. Bakın şuraya geldi yenisi. Bu şekilde değişir. Buradan istediğiniz müziği seçersiniz. En son bölümde de ön izleme bölümünde hızlı ön izlemeye bastığınız zaman bir ön izleme yapabilirsiniz indirmeden önce. Evet, istersek direkt indirebiliriz. H D yedi yüz yirmi p olarak indirebiliyoruz. E, paralı üyelik alırsak da bin seksen p'ye kadar indirebilirsiniz. E, hızlı ön izlemeye basınca şurada hazır bir tane yaptım. Bu şekilde videonuz gözüküyor. Bakın üç yüz altmış p olarak indirecek. Bir izleyelim nasıl olduğunu. Evet, videomuzu bu şekilde otuz sekiz saniyelik bir animasyon olarak oluşturdu. Düzenlemek istersek düzenleriz. E, filigranı kaldıramıyoruz. Yine paralı üyelik istiyor. Bu şekilde bunu buradan indirebilirsiniz. Kapatıyorum. E, diğer seçeneğe gelelim. Renderforest'ın ana sayfasına geliyorum. Animasyon videoları, açıklayıcı animasyonlar. E, şuradan başka birini deneyelim diğer özellikte. Mesela şurada eğitim video araçlarını deneyelim. E, yine sol taraftan ön izleme yapabiliriz. E, şimdi oluştura basıyoruz.
E, bir öncekinde hikayemizi direkt e, yazıp e, otomatik oluşturmasını istemiştik. Şimdi sıfırdan başlayıp deneyelim. Sıfırdan başladığımız zaman o gördüğümüz sahnelerin hepsini tek tek biz seçiyoruz. E, seçtiğimiz sahneler videomuza otomatik olarak oluşuyor. Şurada bakın logo, simge animasyonları, karakter animasyonları. Bunların her birinden premium özelliği olmayanları seçip animasyonunuzu kendiniz özelleştirebilirsiniz. E, başlayalım bir tanesinden. Mesela ilk videomuzda ne olmasını istiyoruz? Mesela metinlerimiz nasıl gözüksün? Şu şekilde gözükmesini istiyoruz diyelim. Bakın bastığımız zaman bir tane gözüktü. Karaktere gelelim. Hangi karakterleri kullanmak istiyoruz? Buradan karakter seçeceğiz. Ee, premium özelliği olanları seçemiyoruz. Diyelim şunu seçtim. Buradan seçebilirsiniz kaç tane istiyorsanız. Arka planda ne gözükmesini istiyorsunuz? Arka plan sahnesi seçelim buradan. Şunu seçelim. Evet, başka buradan ekleyebileceğimiz e, konumuzla ilgili video varsa buradan seçeceğiz. Şunu seçelim. Premium özellikliymiş. Bunu seçemeyiz. Şu otobüsü seçelim. Ekleye bastım. Bakın o beş tane daha demin otomatik oluşturduğunu biz kendimiz seçerek yaptık. E, yalnız yazılar yok. Yazıları da biz kendimiz ekleyeceğiz. E, o yüzden yazılarımızı tek tek e, birinci parçada hangi cümlenin olmasını istiyorsanız öncelikle o cümleyi seçeceksiniz. E, tabii karakter sayısına da dikkat etmeniz gerekiyor. Şuradan bakalım, karakter sayısı doksan dokuz karakter sınırı var. O yüzden doksan dokuz karakter ekleyebiliriz. Şuradan sonrasını sileyim. Evet, birincisini ekledim. Bakın burada gözüktü. E, yalnız bunu ters yaptık. Başa da bunları bu şekilde yerlerine de kaydırabilirsiniz tutup çekerek. İkincisini tıkladım. Yine burada metinleri girebiliriz. Şu üçünü alalım öncelikle. Bakalım yetecek mi? Tamam. Geri kalanını da aşağıya yazalım. Şöyle biraz fazla yazalım. Şuradan sahne süresini değiştirebiliriz. on saniye, on bir, on iki, on, on beşe kadar destekliyor. Kaydettim. E, aşağı tarafta e, önerilen sahneler var. E, buradan değiştirmek isterseniz bu sahnelerle değiştirirsiniz. Üçüncüsüne tıkladım. Yine yüz on karakterlik yazabileceğim bir alan var. Buraya da yüz on karakterlik alanımı yazdım. Evet, çok fazla oldu. Ee, birazını silelim.
Sadece şurayı alalım. Evet, altmış yedi karakterlik oldu. Bir sonrakine geçiyorum. Son cümlemi de alıp oraya yapıştırdım. E, şu anda videomu hazır hale getirdim. Yine stilini buradan değişik şekillerde stiller var. Beğendiklerinizi değiştirebilirsiniz. Renklerini değiştirirsiniz. Müzik buradan seçip çeşitli şekillerde müzikler var bakın. Elektronik, hareketli. Yine uygun bir müziği seçersiniz. Ön izlemeden direkt indirmeyi deneyelim bu sefer. H D yedi yüz yirmi p'ye tıkladım. Evet, şu anda videomuz kuyruğa alındı diyor. Bu şekilde bizi biraz bekletecek. Ee, daha sonra indirdiği zaman istersek şuradan da görebiliriz. İsmimizin olduğu yerde bakın burada projelerim kısmında videolar. Ee, şu anda biz video hazırladığımız için videolar bölümünde bu videoyu görebilirsiniz. Bakın yüzde sıfır diye başladı. Evet, o inene kadar diğer özellikten bahsedeyim. Diğer özelliğimiz e, şurada e, intro hazırlama var. Bakın animasyonların altında. E, yine projelerimizde e, etkileyici bir intro hazırlamak isterseniz eğer e, buradan premium özelliği olmayan bir e, logo gösterimi seçip hazırlayabilirsiniz. Bir tanesini deneyelim. Hemen şuradan seçelim bir tanesini. Evet, şunu seçelim. Nasıl gözüktüğüne bakalım. Evet, hemen şimdi, şimdi oluştura basıp hemen deneyelim bir tanesini. Evet, projemizi tanıtan bir e, afiş olur, poster olur ya da öğrencilerin yaptığı bir çalışma olabilir. E, buradan seçiyoruz. Diyelim bu, bunu seçtim. Şuradan fit diyerek e, sayfa içine sığdırabiliriz. Tamamlandıya basıyorum. Buraya projemizin ismini yazabiliriz. Hazırladıktan sonra yine stilini, müziği değiştirirsiniz. İsteğinize göre. Hızlı ön izlemeye basıyoruz. Evet, videomuzu hazırlıyor şu anda. Diğerine bakalım inmiş mi diye. Evet, hazırladığımız video inmiş. İzleyelim hemen. Evet, bakın daha demin hazırladığımız video bu şekilde indi. Evet, şu anda ses yok. E, sesin olmadığını fark ettim. E, hemen müzik ekleme bölümüne gidiyoruz. E, burada bakın sesi eklememişiz. Şuradaki yeşil düğmeye basmayı unutmuşuz. Şimdi bakın eklendi. Eklendiği zaman bu şekilde gözükecek. Şimdi tekrar hızlı ön izlemeye basıyorum.
Evet, logomuz indi. Logomuza bakalım. Evet, projemiz için güzel bir tanıtım videosu, kısa bir tanıtım videosu bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Introlar bölümünden. Introlar bölümüne tekrar gidelim. Bakın burada birçok seçenek var. Bakın patlamalı ve yanmalı gösterimler. Şöyle üzerine geldiğimizde kısa bir fragmanını gösteriyor. Parçacıklı logo gösterimleri. Teknolojik logo gösterimleri. Aşağıya kadar burada birçok seçenek var. Tıklayalım. Bir de bunu deneyelim. Şimdi oluştura bastım. Resmimiz bin beş yüze bin beş yüz. Direkt yazılarınızı buraya da yazabilirsiniz. Şuradan tıklayıp da yazabilirsiniz. Şöyle hızlıca bir yazı yazayım. Projenizin ismini yazarsınız. Evet, resim ekleyelim hemen. Evet, buradan STEM konulu bir tane afişimi seçeyim. E, almak istediğiniz bölümü ister bu şekilde kaydırarak alırsınız. Şöyle küçültebilirsiniz. Bu şekilde aldım. Tamamlandıya bastım. E, hemen stil ve müzik. Müziğimiz var. Ön izlemeye basıyorum. Hızlı ön izlemeye tıkladım hazırlanması için. E, diğer hazırladığım videoya bakalım bu arada. Müziğimiz daha demin çalmamıştı. Bakalım bu sefer çalacak mı? Evet, sorun yok.
Evet, hazırladığımız animasyonda arka plandaki sahneleri yazımıza ne kadar uygun hale getirirsek o kadar etkileyici bir video olur. E, buna dikkat etmeliyiz. E, herhangi bir sorun görürsek yine düzenleye basıp düzenleyebiliriz. Mesela bir sahnenin süresi uzundu. E, şuradan bakın sahne süreleri yazıyor. Her sahneye tıklayıp süresini ayarlayabilirsiniz. Şu sahne mesela uzun geldi. on saniyeye düşürdüm. Kaydete bastım. Tek tek tıklayıp sahneleri, sürelerini değiştirebilirsiniz. E, sahneleri değiştirmek isterseniz yine her sahnenin üzerindeki üç noktadan değiştire basıp değiştirirsiniz. Şurada zaten e, benzer sahneler önerisi var. İsteyen buradan da değiştirebilir. E, bu özellik böyle. Burayı kapatıyorum. E, logom hazırlanıyor. yüzde elli dört olmuş. Bunu bekleyelim. E, web sitesi hazırlayabilirsiniz dediğim gibi. Yine buradan web sitesi oluştura basıp e, birçok özelliği var. Sınıf içerisinde de etkinliklerde kullanabiliriz bu aracı. Çok güzel animasyonlar hazırlayabiliriz derslerimizle ilgili. Oldukça kullanımı basit. Eğer ilerleme olmazsa sayfayı yenileyerek e, ilerlemesine devam ettirebilirsiniz. E, bu arada şu son bölümü de göstereyim. E, profilin bölümünü. Bakın burada videolar var. Hazırladığımız videoları buradan görebiliriz. E, sonradan indirmek isterseniz e, burada bakın indirme yeri var. İndirebiliriz. İndir bölümünden. Düzenlemek istersek hazırladığımız videoları düzenleyebiliriz. Evet, logo hazırlama özelliği de var. E, buradan yine projelerimiz için logo da hazırlayabilirsiniz. Evet, videom tamamlandı. En son hazırladığım logo. Bakalım. Bu şekilde gösteriyor. Renderforest aracımız bu kadar arkadaşlar. E, siz de kendiniz farklı şekillerde animasyonlar hazırlayıp denemeler yapabilirsiniz.